Hepimiz hayata sıfırdan başlarız. Konuşamayız, yürüyemeyiz, matematiktense haberimiz bile yoktur. Einstein bile bir zamanlar ona kadar sayamıyordu. Shakespeare de aynı bizim gibi öğrendi ilk defa alfabeyi. Ama işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Hepimiz öğrenmek için doğmuşuz. Yavaşça ama kendinden emin bir şekilde. Kayarsın, düşersin, sürünürsün, başarısız olursun. Yorucudur bazen. Kafa karıştırır, uğraştırır, denersin ve bir gün yürümeye başlarsın. Öğrenirsin. Çünkü tüm evrendeki en güzel, en karmaşık kavramların bile temelinde tek bir düşünce vardır. Her insan öğrenebilir. Her zaman, her yerde. Kim olursan ol, nerede olursan ol, tek bir şeyi bilmelisin. Her şeyi öğrenebilirsin.